Anh Efendimiz'den rivayet ediyor, ediliyor. Buyurdu ki, Allemeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi selâse hısalin la ada'hunne hatta emut. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana üç tane özellik öğretti. Ben ölünceye kadar onları terk etmeyeceğim. Efendimiz bunları terk etme dedi bana. Üç şey, onları ölünceye kadar terk etmeyeceğim. Yani onu öğretti, bizde de öğretmiş oldu değil mi? Biz de bakalım neymiş. Biz de terk etmeyelim bu üç şeyi. Ella enam illa ala vitir. Ben vitir namazını kılmadan uyumam. Değil mi? Zaten Hanefi mezhebinde vacip, mecbur kılıyoruz değil mi? Şafii mezhebinde kuvvetli sünnet. Ama vitiri kılmadan asla uyuma demiş Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Ve en asume min kulli şehrin selâsete eyyâm. Ve her aydan üç gün oruç tutmak. Her aydan üç gün oruç tutmak. Recep ayına girdin, başında, ortasında, sonunda veya on üç, on dört, on beş eyyam-ı biyl deniyor değil mi? Veyahut da eyyam-ı biyl orucu on üç, on dört, on beş. Hiç oruç tutamayacak kardeşler en azından kaç gün tutacaklar? üç gün oruç tutacağız. Şu Recep ayına, şu yirmi dokuz ya da otuz güne üç günü sığdıralım inşallah. İşin ne kadar ağır olursa olsun en azından pazarlara denk getir. Veyahut da işte tatil günün hangi günse, cuma ise, salı ise, pazartesi ise, cuma tabi tek mekruh, cumartesi tek mekruh ama yani öbür günlere denk geldiyse üç tane ne yapmak lazım? Her aydan oruç tutmak lazım. E ne olacak üç gün tutunca? Demin okumuştuk değil mi? Bir amel vardı. Bir yapıyordun, kaç veriyordu Allah karşılığında? on veriyordu değil mi? Sen bir gün oruç tuttun, karşılığı on oruç. İki tuttun, yirmi oruç. Üç tuttun, otuz oruç. Demek ki üç gün oruç tuttun, ayın tamamını oruç tutmuş gibi sevap kazandın. Her ay üç gün oruç tutan bir adam ömrünü oruçlu geçirmiş gibi sevap kazanıyor. Ne kadar kolay bir şey ya, değil mi? Ne kadar zor da olsa ömrümüzün tamamını oruçlu geçirmiş gibi fazilet kazanabilir miyiz? Kazanırız işte böyle her aydan üç gün oruç tutarak. Üçüncüsü de en la ad'a salate duha ve ben duha yani kuşluk namazını da terk etmeyeceğim. Demek ki üç şey varmış. Bir, vitir namazını kılmadan uyumamak. İki, her aydan üç gün en az oruç tutmak. Üç, duha, kuşluk namazını terk etmemek. Üç tane güzel haslet. Biz de terk etmeyelim inşallah. Evet.